Yüksek bilinç frekansına ulaşmak üzere olan bir grup var burada. Yüksek bilinç frekansında olduğumuzda huzurlu oluruz, dingin oluruz, umutlu oluruz, inançlı oluruz, akışta ve teslimiyette oluruz. Kapatılması gereken sayfaları kapatırız. Bize hizmet etmeyen, alanımızda bulunmaması gereken her kim ya da ne varsa sevgiyle mesafe belirleriz onlarla. Ee, bazı içte ve dışta gölge oluşlar varsa e, uzaklaşırız. Önce titizlikle değerlendiririz. Tespitten sonra elimine ederiz ya da dönüştürürüz. Yüksek bilinç frekansı söz konusu olduğunda yüksek ölçüde sevgiyle titreşiriz. Öfke, kin, kibir, bağışlayamama, hırs, kıskançlık gibi duygulardan özgürleşmiş oluruz ve öz sevgi, öz değer, öz saygı, özgüven duygusuyla dolar içimiz ve insanlara da dünyaya da ışık dolu bir yansıyışımız olur. Işığımız parlak olduğu sürece, bizden, içimizden yayılan şifa enerjisi güçlü olduğu sürece kolektife, kolektiften tekrar bize ulaşır. Yüksek bilinç frekansında ilerleyen bir grup var burada, şimdiden tebrikler.